Acil durum planları. Acil çıkış için bütün yapılarda aksi belirtilmedikçe en az iki çıkış tesis edilmelidir ve çıkışlarda korunmuş olmalıdır. Acil durumları bildiren sesli uyarı cihazları binanın her yerinde yerden yüz elli santimetre yükseklikte ölçülecek ve ses seviyesi ortalama ses seviyesinin en az on beş desibel üzerinde olacak şekilde yerleştirilir. Normal aydınlatmanın kesilmesi halinde en az altmış dakika süreyle acil aydınlatma sağlanmalıdır. Acil durum ekiplerinde kurtarma ve söndürme üç, koruma ve ilk yardım ekibi iki kişiden oluşur. İş yerlerinde acil durum çalışmaları sistemi işleyişi şu şekilde olmalıdır. İlk olarak acil durumların neler olduğu belirlenmeli, önlemler belirlenmeli, ekipler oluşturulmalı, eğitimler verilmeli, uygulamaları yapılmalı, gözden geçirme, güncelleme ve iyileştirmeler yapılmalıdır. Acil durum planlama aşamaları. Planlama için bir ekibin oluşturulması, mevcut ve olası risklerin analizi, planın hazırlanması, planın yürürlüğe konulması, acil durum yönetiminin safhaları, önleme, azaltma, ön hazırlık, duruma müdahale, düzeltme ve onarma, acil durumlar, yangın, deprem, sel, yoğun kar ve yağmur, toplu gıda zehirlenmeleri, fırtına, heyelan, enerji kesilmesi, anarşik olaylar, sabotaj, iş kazası, aşırı sıcak ve soğuklar, büyük üretim arızaları, seferberlik, salgın hastalık, kimyasal madde kazaları, patlayıcı, parlayıcı radyasyon ve benzeri.